Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yeni bir model anlatımıyla karşınızdayız inşallah. Evet sevgili örgü severler, malum yaz dönemine girdik. Biraz daha işlerimiz farklılaştı. El işini az yapıyor olsak da ben bu yaz döneminde de yine model anlatmaya devam edeceğim inşallah. Bunun için kanalıma abone olmayı, özellikle de zil sesini açık bırakmayı unutmayınız ki lütfen modellerden ilk sizin haberiniz olsun. Çünkü Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfama çok istek oluyor model anlatımı konusunda. Bayağı da var. Onları tek tek anlatmak istiyorum. Herkese faydalı olmak istiyorum inşallah. Yine bana çok sık gönderilen bir modellerdendi. Yeleğin bitmiş hallerinde çok karşıma çıkıyordu sayfalarda. Çok hoşuma giden bir modeldi. Hatta bu modeli çalışırken çok keyifli olduğunu anladım. Neden daha önce anlatmadım ya da daha neden daha önce bir yelek örmedim diye de şöyle bir yani kendime hayıflandım. Çünkü çok keyifli, çok güzel örülen bir model. Zor gibi gözükse de hiç zor değil. Sistemini çözdükten sonra gayet keyifli örebileceğiniz modellerden biri. Gerek çeyizlik yeleklerde, gelin yeleklerinde, anne yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, yani istediğiniz her model uygun. Herkese gidebilecek bir model bu model. Buna bol fıstıklı yelek modeli diyeceğim. Çünkü fıstıklı modellerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi bolca fıstığımız var. Bol fıstıklı yelek modeli diyeceğim inşallah. Modelimiz göründüğü gibi, şimdi ben işte sipariş olmadığı için elimde hazır büyük yelek yok. Ee, iki model üzerinde çalışma yaptım. Modelimizin tek bir kısmı yirmi yedi ilmekten meydana geliyor. Yani bir model uyguladığınız zaman yirmi yedi ilmek yapacaksınız. Araya ben iki tane ters uyguladım. İsterseniz buraya herhangi bir ajuru da uygulayabilirsiniz. Sarmal ajur da güzel olur. Çiftli ajur da güzel olur. E, e, su yolu da güzel olur. Yani istediğiniz herhangi bir sizin kolayınıza gelebilecek, hoşunuza gidebilecek bir ajur modelini de uygulayabilirsiniz. Fakat ben biraz daha model şöyle net anlaşılsın diye sadece iki tane ters uyguladım. Modelleri, ajur modellerini anlattığımda videom var. Eğer ajur uygulamak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Yine aşağı tarafı genelde lastiksiz yelek modellerinde uyguladım. Çift kat başlama tekniğiyle uyguladım. Bunu da tavsiye ediyorum sevgili örgü severler. Özellikle yani lastiğe de çok güzel oluyor ama lastiksiz başlayacağınız modellerde bu başlama tekniğini uygularsanız çok güzel muntazam duruyor alt kısmınız. Yine başlama teknikleri, çift kat başlama tekniği videomda da bu mevcut. Gelelim lastik kısmını nasıl yapacağımıza. Lastik kısmında bunu genelde bir ters bir düz, bir düz lastikler buna daha uygun olacağı için bir ters bir düz uygulayabilirsiniz. Cilveli e, lastik uygulayabilirsiniz. Zengin lastik modelini uygulayabilirsiniz ve ayrıca özellikle benim çok sevdiğim cilveli haroşalar lastik modelini uygulayabilirsiniz. Bunlar da tek tek özel çekilmiş videolarım var. Şimdi beden olarak ne kadar neye başlayacağız derseniz, ben normalde bunu bir yelek olarak başlasam otuz sekiz hatta kırk iki bedene kadar dört model uygularım ön tarafa, arkaya da yedi model. Daha sonra o da e, bedene göre de farklılıklar yapabilir ama bir çeyizlik normal şöyle bir beden yapmak isterseniz ön tarafa dörter tane model, arkaya da yedi model uygulamanız yeterli olacak. Ben Alize Angora Gold'la denedim. E, şu anda çalışırken üç numarayla çalıştım ama üç numaraya da örülebilir ama ben genelde yeleklerimi iki buçuk numarayla örüyorum. Herhalde iki buçuk numarayla örerdim büyük ihtimal bu yeleği ama anlatırken de gördüğünüz gibi üç numarayla çalıştım. Yelekleri genelde iki buçuk numarayla ördüğüm için örerken de iki buçuk numarayı tercih ediyorum. Şimdi modelimizin bir kısmı yirmi yedi ilmekten meydana geliyor dedik ve ben yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz üç ilme başladım. Yani üçer tane kenar ilmeği uygulayacağım. Tek bir model üzerinden anlatacağım. yirmi yedi ilmek. Bakın üç tane kenar ilmeğimi başlıyorum. iki, üç. Model kurmaya başlıyorum sevgili severler. Bir tane düzüm var. Başına doluyorum. Bir tane tersim var. Tekrar bir tane düzüm var. Üç kenar ilmeğinden sonra bir düz başına doluyorum. Bir ters ve bir düz. Tekrar bir, iki, üç tane ters örüyorum. Üç tane tersten sonra bir düz, bir ters örüyorum. Şu üç ilmeği birlikte alıyorum. Çünkü iki taraftan arttıracağım ve iki taraftan artırdığım ilmeleri de buradan keseceğim. Kestim, tekrar ters. Şimdi şimdi burada bakın tekrar başa döneceğim ve bir kısmı anlatacağım. Tekrar başa dönüp anlatıyorum. Bakın üç tane kenar ilmeğimi yaptım. Bir düz ördüm, başına doladım. Bir ters, bir düz ördüm. üç tane ters ördüm. Bir düz, bir ters ördükten sonra üç ilmeği düz olarak birlikte kestim. Bir tane ters ördüm. Şimdi şu üç tersten sonra bakın bir ters bir düz olarak bir, iki, üç, dört, yedi tane düz olana kadar devam edeceğiz. Yani bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ne dedim? Şu üç tane ters örmüştük ki ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane şöyle düz oluncaya kadar örüyorum.
Daha sonra tekrar bir, iki, üç ters yapıyorum. Bir düzümü örüyorum. Bir tersimi örüyorum. Başına dolayıp bir düzümü örüyorum ve şurada eksik ilmek yapmışım. üç tane ters kenar ilmeğimi de yapıp model kurulumumu tamamlıyorum. Tekrar anlatacağım sevgili örgü severler. Bakın. üç kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz. Başına doladım. Bir tane ters. Tekrar bir tane düz. üç tane ters. Bir tane düz. Bir tane ters. Daha sonra üç ilmeği birlikte düz şekilde alıyorum. Kesiyorum yani. Bu şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Yani şuradaki üç tersten diğer taraftaki üç terse kadar şu düzlerim yedi tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir düz bir ters yaptım ya. Daha sonra üç tane tersimi yapıyorum. Aynı diğer taraftaki gibi bir düz, bir ters, başına doladım. Bir düz daha, bir, iki, üç tane de ters kenar ilmeğimi yapıp modelim kurulumumu tamamlıyorum. Ne yapıyorum? Eğer ikinci modele geçecek olursam bu iki tersten sonra hemen ne yapacağım? Tekrardan baştaki gibi bir düz başına dola ters diye devam edip gideceğim. İsterseniz e, tam bundan anlayamadıysanız e, bir şey hemen not halinde de bunu yazabilirsiniz. Arka sıraya geçiyorum. Arka sırada hiçbir işlem yapmıyoruz sevgili örgü severler. Artırdıklarım ters olacak. Diğerleri düze düz, terse ters olacak. Bu modelde arka sırada hiçbir şeyimiz yok. İşlem yapmıyoruz. Her şeyi, fıstıkları da, artırmayı da, eksiltmeyi de ön sırada yapıyoruz. Evet, bir, iki ve üç kenar ilmeği de ördük. İkinci sıraya geldik. Bir gidiş gelişe ben bir sıra olarak adlandırdığım için ikinci sıraya da geldim. Bakın ikinci sırada bir, iki ve üç tane kenar ilmeğimi ördüm. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bakın artırdığımda düz oldu. Yine hemen artıracağım. Bir ters, bir düz. Onu da normal örüyorum. üç tane terse geldik. Bir tane tersi ördükten sonra bu kısma fıstık yapacağım, ortadaki tersi. Ne yapıyorum? Onun da en aşağıdaki şu e, modeli aşağıdaki başladığım kısma kadar iniyorum. Ya ona ya şuna kadar. Yani altının altından ilmek çekeceğim. Bir, başına doladım. iki, başına doladım. üç, başına doladım. dört, başına doladım. beş. beş tane ilmek çıkardım. Tekrar bu şişime taktım.
Bakın bir ters ördüm. Ortadaki tersin alt tarafından girerek beş ilmek çıkardım. Başına dolayarak tekrar bu şişimi aktardım. Ortadaki tersimle beraber bu, e, çektiğimin hepsini ne yapıyorum? Topluyorum. Daha sonra şöyle şişime takıyorum. Bir daha şöyle sıkılıyorum. Bakın bu da bir fıstık yapımı. Tekrar bir tersimi örüyorum. Bir düz, bir tersi yaptıktan sonra demin e, aşağı tarafta kesmiştim ya şu üçünü bir, yine üçünü bir keseceğim. Şimdi ne yaptım? Yine baştan başlayayım. üç tane kenar ilmeğimden sonra iki düz, başına doladım. Bir ters, bir düz. Şurada üç tane tersimizin olduğu kısma geldik. Bir tersi normal ördüm. Ortadaki tersin içinden ilmekleri toplayıp kestim. Tekrar bir ters daha ördüm. Bir düz, bir ters. Şu üç ilmeği birlikte aldım. Tekrar hiçbir şey yok. Geri kalan kısımda bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak şu üç tane tersimin olduğu kısma geliyorum. Yine burada ne yapacağım? Bir tersimi örüp yine burada ortadaki ilmekten fıstık yapacağım. üç, dört ve beş. Bakın tekrar bu şişime takıyorum. Ortadaki ilmekle beraber hepsini bir topluyorum. Yine sağlamlaşsın diye bir daha örüyorum. Bir düz, bir ters. Bakın başına doladım. Hemen şu yine baştaki kısımda bir, iki düz ve üç tane kenar ilmeği. İsteyen hanımlar e, fıstık kısmını tığ ile de toplayabilirsiniz eğer şişle yapamazsınız. Arka sırayı da bir göstereyim. Arka sırada neydi? Düzümüz düz, tersimiz tersti. Artırma yaptıklarımız da tersti. Yine bir ters bir düz giderken bakın üç tane e, şey vardı ya, fıstık yaptığımız kısım tersti yönden arkadan bunu yine üç tane düz olarak tamamlayacağım. Evet, üçüncü sırada fıstığımız yok. Fıstıkları bir sıra örüp iki, diğer bir sıra fıstık yapıyoruz. Bakın yine fıstığın olduğu kısım üç tane düz, bir, iki, üç ters oldu. Artırma yaptığımız yerler. Geldik üçüncü sıraya. üç tane kenar ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç tane düzüm oldu burada. Bakın gene artırıyorum hemen. Bir ters, bir düz. Burada fıstık kısmını hiçbir şey yapmayacağım. üç tane ters yapacağım. Bir düz, bir ters ördükten sonra bakın yine şu kısma geldiğim zaman üç ilmeği birlikte keseceğim. Niye? Şurada artırıyoruz iki tane. Bunu burada keserek Hallediyoruz ki ilmek sayımız çoğalmasın. Bakın yine hiçbir şey yok. Geri kalan kısmı ters ve düz ördüm. Yine fıstık olan kısmı üç tane ters yaptım. Bir düz, bir ters, başına doladım. bir, iki, üç düz. Şimdi arka sırada bir şey yok. Düzüm düz, tersim ters, artırma yaptıklarım ters. Geldim dördüncü sıraya. Bakın üç kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört tane düz oldu artık. Yine başına doluyorum. Bir ters, bir düz. Bu sıra yine fıstık yapacağım. Ne yapacağım? Bir tersimi ördükten sonra bakın şu fıstığın üzerindeki boşluk oluştu. Oraya kadar gireceğim. Buradan ilmeğimi çıkaracağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine bu şişime aktarıyorum. Ortadaki tersle beraber hepsini düz olarak aldım. Bir kere daha ördüm. Ve bir ters. Bir düz, bir ters. Yine bakın şu kısma gelince bir düz bir tersten sonra üç ilmeğimi bir kestim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın o bir ters, bir düz kısımlarım da böylece azaldı. Fıstığımın da ikincisini yapmış oldum. Yine bu taraftaki fıstık kısmına geldim. Bir tane tersten sonra şu kısma girerek bir, iki, üç, dört, beş. Elimdeki ip şimdi kalın olduğu için sevgili örgü severler beş taneden fıstık yaptım ama siz angora ile örerken fıstığınızın istediğiniz büyüklükte olma, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. beş olmaz altı kere dolarsınız. altı kere olmaz yedi kere böyle girdirir çıkarırsınız. Şimdi kalın olduğu için beş yeterli oldu ama ben bunu çalışırken altı seferde yaptım. Yine bir tersimi yaptım, bir düzümü, bir tersimi. Bakın yine artırma yerine geldim. Artırdım bir, iki, üç, dört tane düzden sonra üç kenar ilmeğimi ördüm. Bakın böylece fıstık kısım, ikinci fıstıklarım oluştu. Hafif hafif şu oyuntu kısmı da kestiğimizle beraber açığa çıkmaya başladı. Arka sırada hiçbir şey yok. Düzümüz düz, tersimiz ters. Yine şu fıstıklarımızın olduğu kısımda yine ters, üçünü de düz olarak öreceğiz. Yani öndeki üç ters oluşsun diye. Geldim beşinci sıraya. üç kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört, beş düzüm oldu. Bakın beşinci sırada başını doladım. Bir ters, bir düz. Geçen sıra fıstık yaptığımız için bu sıra fıstık yok. üç tane tersimi örüyorum. Bir düz, bir ters. Sadece ne yapıyorum? Şu kısmı kesiyorum, üç ilmeği.
Fıstık yapmadığımız sıra artırma ve kesmeleri yapıyoruz. Diğer ilmekleri normal örüyoruz. Bakın üç tane daha ters yaptım. Bir düz, bir ters. Artırma kısmına geldim. Başına doladım. bir, iki, üç, dört ve beş. üç tane kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın böylece beşinci sıramızı da tamamlamış olduk. Evet, modelimizde altıncı ve son sıraya geldik. üç tane tersten sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane e, düzüm ördüm. Başına doladım. Bir ters, bir düz ve bir ters ördükten sonra yine fıstığımı yapacağım. Ne yapıyorum? Önceki fıstığımın şu üstündeki ufak bir boşluk oluşuyor. Oraya yapmaya başlayacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Ne yapıyordum? Bu tarafa alıyordum. Hepsini bir topluyordum. Tekrardan şişime takıp bir tane de şöyle sağlamlaştırıyordum. Tekrardan bir ters, bir düz, bir ters. Bakın şu son üç ilmeğimi de kesiyorum. Böylece bu kısmı da kapatmış oldum. Tekrar bir ters fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar takıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, ters, düz ve ters. üç fıstığımıza tamam oldu. Başına dolayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı düzden sonra üç kenar ilmeğimi de yapıyorum. Bakın hem dilimim oluşmuş oldu, hem fıstıklarım tamamlandı. Böylece ilk model, modelimizin ilk modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi size ikinci modelin kurulumundan da bahsedeceğim. Yine arka sırada hiçbir şey yok sevgili örgü severler. Düzümüz düz, tersimiz de zaten şu ortadaki e, fıstığımızın arkasında düz olacak ki üç tane düzümüz oluşsun burada. Evet, tekrardan modelimizi baştan kuracağız. Bir model bitecek, bir model sıfırdan tekrardan kuracağız. Nasıl yapıyorduk? Baş, üç tane ters örüyordum. Bir tane düz örüp başına doluyordum. Bir ters, bir düz, bir, iki, üç tane ters yapıyordum. Tekrardan bir düz, bir ters yaptıktan sonra ne yapıyordum? üç ilmeği birlikte kesiyordum. Bakın o da şu kısma denk geliyor. Göstereyim. Şu kısma denk geliyor. üç ilmeği bir kestiğimiz düzümüz. Ne demiştik? üç tersten sonra bir düz, bir ters, bir düz olarak yapacağız. yedi tane düz oluncaya kadar yapacağız bu şekilde dedik. bir. Bakın kesmeden önceki düzümü sayıyorum. bir. İkinci düzüm kestiğim düzüm. Daha sonra üçüncü düzüm bakın şuna dek geliyor. Dördüncü düzüm buna dek geliyor.
Beşinci düzüm tam ikinci fıstığın başına geliyor. Altıncı düzüm ve yedinci düzüm de bu başa geliyor. Tekrar bir, iki, üç ters yapacaktım. Bir düz, bir ters ve başına dolayıp bir düz. Yani aynı aşağı sırada nasıl yapıyorsam tekrardan sıfırdan aynı şekilde kuruyorum. Arka sırada bir şey yoktu. Bu modelde hızlı bir şekilde tamamlayalım. İkinci sıradayım ve ilk fıstığımızı yaptığımız sıradayız. Bir düz, iki düz, başına doluyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters. Ne yapıyorduk? Şu üç tersin ortasındaki tersin alt sırasından düz olan kısma kadar gireceğim ve buradan beş tane ilmek çıkaracağım. üç, dört ve beş. Tekrar şişimi takıyorum. Ortadaki ters ilmekle beraber hepsini bir çekip tekrar o ilmeği bir daha örerek sıkılaştırıyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters. Ne yapıyordum? Kesmeye devam ediyordum ikinci düzden itibaren. üç ilmeği bir aldım. Bir ters, bir düz ve bir ters, bir düz olarak devam ediyorum. Yine fıstıklı kısma geldik. Diğer tarafın bir ters ördükten sonraki ortadaki tersten, tersin en aşağı kısmından beş ilmek çıkarıyorum. Her seferinde başına dolayarak. Dediğim gibi ince ipte bunu biraz daha fazla yapabilirsiniz. Şişle yapamıyorsanız, hepsi bir ayar olsun ben yapamıyorum diyorsanız da tığ ile yapın. Bakın fıstıktan sonra bir ters, bir düz, bir ters, başına doladım, bir düz, iki düz. İkinci sıramızı da böylece tamamlamış olduk. Geldim üçüncü sıraya. Üçüncü sırada artırma ve kesme dışında bir şey yok. Üçüncü sırada üç düz, başına doluyorum, bir ters. Fıstık yapacağım kısma fıstık yapmadığım için üç tane ters, bir düz, bir ters. Bakın kesme yerine geldim. Hemen üç ilmeği bir kesiyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz devam ediyorum. Yine fıstığın olduğu kısma geldim. bir, iki, üç, bir düz, bir ters, başına doluyorum. Bir düz, iki düz ve üç düz. Burayı hızlı geçiyorum bu tarafı çünkü aynı, birebir aynı, fakat hani devamını görün diye ben ikinci modelde yapıyorum. Yoksa ilk modelin sıralarıyla aynı şekilde devam edeceğim. Geldik dörde, dördüncü sıraya. Dört tane düz, başına doladım, bir ters, bir düz ve bir ters örüyoruz. Üç tane ters olandan yine ne yapacağım? Tam şuraya fıstık yapacağım. Bir sıra yapıyoruz, bir sıra yapmıyoruz. Bu fıstık sırası. iki, üç, dört ve beş. Şunu Birleştirip kesiyorum. Tekrar alıp tekrar kesiyorum. Bir ters. Bir düz, bir tersimi normal ördükten sonra şu üç ilmeği birlikte kesiyorum. Ters, bir düz. Yine diğer fıstık kısmına geldim. Bakın yine orta kısma fıstık yapacağım. Evet. Bir düz, bir ters. Yine başına doluyorum. Bir, iki, üç, dört ve dördüncü sıramızda böylece tamamlanmış oldu. Beşinci sıradayım. Üç kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört ve beş. Başına doluyorum. Bir ters, bir düz. Yine bu sıra fıstık olmayan bir sıra. Sadece artırma ve kesmeleri yapacağız. Diğer tarafları normal öreceğiz. Bakın bir düz bir tersten sonra üç ilmeği birlikte alıyorum. Modelime devam ediyorum. Evet. Başına yine doladım artırma yerine gelince. Evet, beşinci sıramızda bakın bu şekilde tamamlandı. Altıncı ve son sıramıza geçiyoruz. Evet, altıncı ve son sıramdayım. Kenar ilmekten sonra iki, üç, dört, beş ve altı tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir ters, bir düz ve bir tersten sonra son fıstığımızı yapıyorum. Ne yapıyorum? Tam ortayadaki ilmenin diğer fıstığın başına, başındaki kısımdan girerek bir fıstık oluşturuyorum. Hem de bu sonuncu fıstığım. Ne yaptım? Hemen aktardım. Bir de şöyle ördüm, sağlamlaşsın dedim. Gerçekten güzel bir fıstık yapımı oldu. Bir düz bir tersten sonra üç ilmeği de bakın kestim. Buradaki bir ters bir düzleri de bitirmiş oldum. Yine fıstık kısma geldim. Bir tersten sonra hemen ortadakinin alt kısmına girerek fıstık oluşturdum. Hemen buraya aktarıyorum. Ortadaki ters ilmeğimi hepsini bir alıyorum. Ve bir ters, bir düz, bir ters başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane düz oluyor sonunda. Evet sevgili örgü severler, ikinci modelimiz de böylece bitmiş oldu. Ne yapıyoruz? Arkada düzümüzü düz, tersimizi ters örüp baş tarafa geliyoruz. Yine aynı sıfırdan kuruyor gibi modelimizi tekrardan kuruyoruz. Böylece devam edip gidiyor. Evet, dediğim gibi ben şu şekilde bile çalışma yaparken çok keyif aldım. Çok keyifli örülebilecek modellerden bir tanesi.
Bol fıstıklı yelek modelimizin anlatımı da böylece tamamlamış olduk. Umarım anlamışsınızdır. Ben de anlatabilmişimdir. Elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yan tarafın modelinin kurulumu çok basit sevgili örgü severler. İki tane tersten sonra hemen aynı şurada ne yapıyorsak tekrar yapın. Ya da bir ajur uygulayın, tekrar yapın. İkinci modelin konu, diğer modellere geçiş kısmında gösterdik zaten. Evet, dediğim gibi Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfama gönderilen modeller üzerinde çalışıp anlatım yapmaya devam edeceğim inşallah. Ee, bu yaz boyunca da anlatımlarım devam edecek. Bunun için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, ayrıca zil sesini açık bırakmayı unutmayınız ki ilk modellerden sizin haberiniz olsun. Tekrardan yepyeni modeller, modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.